Merhaba arkadaşlar, ben Eren Gaming elli dört ve bugün sizlerle bir Hunger Games videosu çekeceğim. Tabii ne, ne yapıyorsam Hunger Games çekeceğim. Yani Hunger Games. Hunger Games. Hunger Games. Hunger Games mi çeksem ya? Bugün dünyanın en zor oyunu çekeceğim arkadaşlar ya. Hunger Games değil. Dünyanın en zor oyununu çekeyim. İlk levelden başlayalım arkadaşlar. Ne kadar da gıcık bir müziği var. Ne kadar da gıcık. La. Aa. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmemeye çalışacağım. Bu oyunu oynarken küfür etmemeye çalışacağım. Bak çalışacağım diyorum. Çalışacağım ya. Çalışacağım. Çalışacağım yani. Allah Allah. Al. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Ben o kadar aşırı küfür eden biri değilim. O kadar aşırı küfür eden biri değilim. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim diyorum. Oh be. Tamam arkadaşlar, küfür ediyordum, etmedim. Zaten amı pardon arkadaşlar, pardon. Ya aa abi sonunda gel. Gel abi, sıra sıra gel. Şimdi bu, bu bölümü ben ha, bu bölüm kolaydır ya, kolay olur. Kolay olur diye ta düşünüyorum. E, geçtim. Şunu da geçeceğim ya. Geçerim. Geçerim değil mi lan? Geçemezsem. Ananın yemin ediyorum ya. Of. Kafayı yedirtecek bu oyun bana. Flappy Bird gibi. Bir zamanlar insanlar Flappy Bird yüzünden ölüyordu neredeyse. Flappy Bird daha zor bunu bilemiyorum. Ama tablette falan Android'de Flappy Bird'ü oynamak çok kolay. Yani dörtte miydim la ben? Oh. Bu ne be? dört vermişler. Bunu bir verseydiler. Oh.
Ha işte. Ha ha ha. Wow! Hadi. Haydi gülüm. Haydi be gülüm. Hadi gülüm. Etme, etme. Etme. Gülüm yapma. Yapma gülüm. Ama küfür etmeyeceğim diyorum. Zorla ettiriyorsunuz ya. Aa. Ne oluyor lan? Hadi. Geçeceğim. Hiç yanmadan geç. Bekle geçerim. Ananın ya. Saate bakayım arkadaşlar, pardon. Saat şu anda on ya. Bir video çekemem ama daha. Çekemem. Yarın gelir ya video. Ya ananı. Ya ne kadar geliyorum orayı geçemiyorum ya. Ne kadar zor. Siz oynasanız aynı. Yes be, geçtim be. İşte yani proluk. Yani proluk böyle bir şey arkadaşlar. Yani pro. Tamam, sustum ben. Ben şu şom ağzımı açtım ya. Şu şom ağzımı açmasaydım hiçbiri bunların başıma gelmeyecekti. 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 Bak gelmesin başıma. Gelmesin. Ananın ya. Abi etme ya. Ne olur. <coughs> Pardon arkadaşlar. Göremiyorum la elimden. Ya bu kadar da başı proyu proyuz dedik. Oyunun ağzına şey yaptık işte ya. Üf. Oyunun ağzına şey yaptık. Tabletle oynamıyorum, o kadar sıcak ki. Oh, yanıyor la. Yemin ediyorum yanıyor. Arkadaşlar tablet yanıyor. Yani video fail olabilir, her an durabilir. Tablet yanıyor çünkü. O kadar çok şey olmuş ki. Ya ananı ya. Son üç hakkım. Son üç hak. Yanarsam üçünde de bir oldum. Ama ya oyunda lark var ya. Ciddi şekilde oyunda lark var. Aa, arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone de olun. Bay bay.